Düşünme derken?
Utku galiba yapıyordu şöyle.
O arkadan yapılıyor galiba. Önden yapılmıyor olabilir.
Bilmiyorum.
Geniş açı diyor.
<clears throat> Bakın.
Nasıl açıyor?
Bunu tersine çek abi sen söyle.
Gel sen bana doğru gel.
Ah. Öyle bir
Şöyle bir ışık yapalım mı biraz?
Evet. Ya anlıyor mu işte adam ya genel.
Gene. İşimiz bu abi.
Rabia.
Ama böyle sorulara dokunamıyorum.
Sorulara ben dokunabilirim.
<laughs> Sorulara dokunmak isterim, hissetmek isterim soruları.
Henüz soru yok diyor.
Arkadaşlar, orası diyeceğim, burası katılma istekleri. Birini mi alsak? <laughs> Hı? Birini alalım mı? Nasıl yapacağız? Şöyle mi yapsak?
Yatay olur.
İzleyicilerden mi?
Ama yatayda çirkin nasıl oluyor?
Gıdın çıkıyor diye yapıyorsun değil mi?
Benim gıdım yok.
<laughs> Benim var. Gel.
<laughs> Sen sincap'a benziyorsun zaten.
Canlı yayınları kaydeder misiniz denmiş.
Isırıyormuşum. Caner'cim tamam yakışıklısın ama oradan... <laughs>
<laughs>
Teşekkür ediyorum. Şimdi ben kahvemi içemeyeceğim.
Artık içemeyecek.
Artık
Çünkü bize de söylemediğin için.
Çünkü bize almamızın bedeli.
öyle bir kahve söz konusu değil artık.
Birini alabiliriz mesela.
Ben her zaman.
Katılmak isteyen varsa yapabiliriz, biz bunu alalım. Ne diyorsun?
Aşkım katılmak isteyen istek gönderiyor zaten. Nasıl öyle yapsın insanlar?
Kimi alalım mesela? Bakalım.
Zeynep mi ya?
Zeynep Bey sanki.
Zeynep mi be?
Zeynep bay bay.
Bir Beyza'ya tıkladım ama Beyza eğer bizi şu an izliyorsam. Çekimler çok güzel gidiyor. Yani bayağı yoğunuz. Emrullah bakalım. Emrullah.
Emrullah.
Emrullah bizi görüyor mu? Emrullah bizi meşgule attı.
Emrullah katılmıyor. Emrullah ne dediniz be? Ayıp oldu Emrullah, bu olmadı.
Emrullah. Hemen telefonu açıyorsun. <laughs> Nereyim ben? Bakalım. Ömer. Ömer diye birine şu an tıklayabilir miyim? Buraya baksana.
Tıkladım. Burada istek şeyi çıktı.
Berfin.
Sorulara bakın denmiş. Sorulara bakalım.
Ya özür dilerim. Markeliyorum ama azıcık görüyorum.
Gel sen bana doğru.
Şu an 3. bölümü çekmeye başladık.
TikTok hesabı olacak mı Duy Beni'nin?
Caner neden bu kadar yakışıklısın diyor.
Evet, bu arada önemli bir soru.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sebebini söyleyebilir misin?
Boylarımız kaç diyor.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Onlar sizin güzel düşünceleriniz. Boylarımız kaç?
Evet.
Ben 1.90 boyundayım. Rabia.
Rabia 1.77. Evet.
Ben 1.83'üm.
<laughs> 1.83, 1.77, ben de 96'yım.
Böyle. Böyle bir şekil.
Gülmekten çekemediğim sahne cevap vermiştik. Oynamaktan en çok eğlendiğiniz karakter. Galiba hepimiz bir karakter oynuyoruz diye. Ben biliyorum ama var.
Evet, genel olarak sormuş olabilir.
Bu zamana kadar oynadığım işler. Olabilir mi arkadaşlar?
Olabilir, evet, doğru sen doğru söylüyorsun.
Kim kiminle partner?
Caner'le Rabia kardeş.
Ali hocamız geldi. Hocamıza bir el sallayalım. Sallayamadık. Hah.
Ben hocaya el kol mu yapıyorsun oradan?
Yok canım, selam dedim gibi düşün. Caner böyle fırlatıyor.
Caner arkadan.
Caner saklanıyor ya.
Caner arkadan. Caner sen bakma. Şuradan. Ne olur beni alın demiş biri. Onu hemen bulacağım dur. Çünkü az önce 2 tane meşgul yedim. <laughs> Burama kadar geldi. <laughs> Neydi o beni alın diyen ya?
İsmini hatırlamadım mı?
Dur. Bir daha yazsana. Ne olur beni alın.
Çağla'yı bir Çağla'yı tıkladım bir şu an doğru mu? Helen nerede? Helen mi?
Elin.
Helin.
Helin. Gidiyor mu şu an arama?
Gidiyor evet. Selam from Makedonya.
Versene baksana.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Heyecanlandım birden.
<laughs>
Nasıl?
Tatlısınız ya.
Ya sen de çok tatlısın.
Ya teşekkür ederiz.
Teşekkürler sen de.
Teşekkürler.
Senin patladı.
Nasılsın?
Ay iyiyim, siz nasılsınız ya? Heyecanla diziyi bekliyoruz ben.
Evet, biz de davetiye bırakmak için geldik. Perşembe günü 20'de.
Yani sürekli teori üretiyoruz yani diziyle alakalı.
Ben teaser'dan ve fragmandan gördüğün kadarıyla mesela neler olabilir yani? Sence neler olacak?
Güzel şeyler olacak.
Evet.
Yani ben en çok yani nasıl desem Kanat'la hani Ekim zaten onların hikayesi zaten çok güzel olacak. Ama ben en çok <laughs> Melisa ve Ekim arasındaki o elektriği çok merak ediyorum.
Bak şu.
Evet.
Devam edelim.
Çok tatlısınız. Enerjiniz kesinlikle geçiyor izleyicilere.
Çok teşekkür ederiz katıldığın için. Sana bir kalp gönderiyoruz buradan. <laughs>
Ya çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ben Perşembe günü görüşmek üzere.
Hoşça kal bak.
Görüşürüz. Çok mutlu olduk. Bay bay.
Bay bay.
Bunları niye bazıları yarıya kadar gri?
O beğeni alıyor galiba sorulan sorular. En çok beğeni alanlar evet yukarı gidiyor.
Görebiliyor musun başkaları? Aa.
Caner Beraber onunla kendime alakalı güzel şeyler oldu.
<laughs> Rabia'nın saçları harika.
<laughs> Caner Beraber bunları çok güzel.
Rabia falan. <laughs>
Rabia mükemmel birisi. Dünyanın en iyi insanı. Caner Rabia jelibon aldın mı?
Hadi bak.
Beklediğim soruydu arkadaşlar.
Birazdan şey yapacağım. Bir jelibon buraya getireceğim.
Ya yine ya dolandırıcı yemin ediyorum.
Enerjilerimle birazdan jelibonlar gelecek böyle.
<laughs> Arkadaşlar.
Eğer yayında kalırsan jelibon aldığımı göreceksin.
<laughs>
Başka? Boylarımız kaç söyledi ki 1.90 oldu mu?
Yeni.
Arkadaşlar ben ki repo ne zaman <laughs> Görüşemedim arkadaşlarım reponun ne zaman olduğunu söylüyorlar.
Repo ne zaman diyor? Evet, o çok komik.
Hiçbir zaman. <laughs> Birini daha alalım mı? İlyas Reis mi o diyorlar. Evet.
Soru cevap oturumuna dönüştü bu.
Öyle mi oluyor?
Öyle bir şey yazdım.
Nasıl yaptık onu?
Sen dokundun bir yere galiba, öyle mi?
Aa. İnşallah çok fazla bir sorumluluk almamışım. <laughs> Omzumdakiler yeterli. Bir tane erkek birisini alalım. Furkan.
Erkek birey Furkan.
Bir şey diyeceğim, erkekler meşgul atıyor.
Ya bu erkekler var ya bu erkekler. Kim var burada?
Eren diye biri var.
Okan'a tıklayalım bir. Arıyor muyum şu an ben Okan'ı?
Arıyorsun.
Niye açmıyor peki?
Okan. Okan Bey. <laughs> Lütfen kapıyı açar mısın?
<laughs> Uyudun mu Okan? Şimdi birazcık soru.
Dur bakalım.
Ekkan olacak mı ya? Lütfen cevap demiş Ali Balcı.
Alo. <laughs> Ali Balcı.
Ekkan, kanat ayağın denk alırsa
Biraz zor. Zor ama neden olmasın yani olur.
ama ayağın denk almayacaksın yani.
Rabia sana bir şey göstermenin vakti geldi. Bak. Sen yapıyorsun ilk. Bak şimdi. Bak.
Şaka işte ben yaptım sonra sen yaptın.
Evet. Bak. Benim şey.
Bak.